Ses kontrol. Ses.
Sorun yok.
Tamam. Hazır mıyız?
Evet.
Başkanım, neler söyleyeceksiniz ilk maç hakkında?
Evet, bugün öncelikle sahayı full dolduran taraftara çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel basketbol maçı izledik. Özellikle ilk periyot. Aynı zamanda sahada olmayan ve bizleri şehir dışından takip edenlerden de özür diliyoruz. Çünkü maçımız YouTube'daki bizden kaynaklı olmadı. Tamamen federasyon kaynaklı bir hatadan dolayı.
Server hatası olmuş başkanım.
Aynen. Federasyon kaynaklı bir sebepten dolayı yayınlanamadı. Gerçekten çok güzel bir ilk yarı izledik. İkinci yarı kötü başladık. Üçüncü periyotta çok basit hatalar yaptık. Pota altından çok net topları kaçırdık ne yazık ki. Aynı zamanda birkaç tane serbest atışımız kaçtı. Yani bunlar tabii karşı taraf tarafından böylesine büyük bir takım için ufak bir açık verdiğinizde affedilmeyecek bir hata.
Peki kopma noktası başkanım, bizim gözlemimiz hakem hataları olabilir mi?
Kopma noktası üçüncü periyot. Yani ilk yarıda da ufak yani hakem hataları bariz vardı ama yine de biz üçüncü periyotta yani böyle bir tehlikeli rakip için ufacık bir açık verdiğinizde affetmezler.
Diyebilir miyiz?
Biz bunu takımımızla da konuştuk ama maalesef ayakta kalma direnebilmek kolay değil çünkü bir tane de yabancı uzunumuz yok. Yani bizim karşı tarafta Alex Tyus'ı karşılayacak bir oyuncumuz yok. İnşallah transfer çalışmalarına başladık. İkinci yarıya yabancı uzunumuzu alacağız. Yani bu takım çok güzel şeyler yapacak. Bordo bizim çok çok uzun bir bizim 4 katımız bütçeyle kurulmuş bir takım. Ve bu sene kesinlikle Süper Lig'e çıkmak istiyorlar. Bunu da yaptıkları Okben transferiyle ki Okben milli bir basketbolcu. Alex Tyus onların uzunu Euroleague görmüş bir uzun. Ty Gordon yıllarca Trabzonspor'da oynadı, Süper Lig tecrübesi olan bir oyuncu. Yani bunlar çok pahalı oyuncular ve onlarla bugün çok güzel bir eller. Biz de kendi yerlerimizden güzel eller aldık. Burak Gözenel'den, De'Ante Watkins'ten, Ahmet Safa Yılmaz'dan çok güzel katkılar aldık. Tabii motivasyon işi. Kolay değil. Böylesine maçta 4 periyot boyunca ayakta durmak kolay değil. Biz takımımızın arkasındayız, güveniyoruz. İnşallah biz şimdi Fenerbahçe maçı var. Maçı yendikten sonra evimizde OGM maçında yine aynı motivasyonla, aynı sahip çıkmayla oynamamız lazım. OGM de çok zor bir rakip. İnşallah onları da yenebilirsek ondan sonra Gaziantep maçında hazırlanıp lige kapatacağız. Biz takımımıza güveniyoruz. Böyle yenilgiler olacak yani illa ki. Çünkü birinci lig, geçen seneki ikinci lig gibi değil. Kolay bir lig değil. Çok daha zor bir lig. İkinci lig de zorlu ama birinci lig çok daha zor. Görüyorsunuz. Yani ufacık bir açığınızı affetmiyorlar. Biz bugün bununla karşılaştık. Ama yine de bize destek eden taraftarımıza çok teşekkür ediyorum. Bu maçtan çıkarılacak derslerle kendi adımıza, özellikle serbest atışlarda, pota altındaki kaçan şutlarda veya savunma hatalarında veya fast break hücumlarında bunlardan derslerimizi çıkaracağız ve önümüzdeki 4 gün hazırlanıp inşallah Perşembe günü güzel bir Fenerbahçe maçına geçeceğiz.
Teşekkür ediyoruz başkanım. Başarılar dileriz.
Teşekkür ederim. Sağ olun, çok teşekkürler. Sağ olun. Annelerinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Başkanım, görüşürüz. Sağ olun.
Sağ olun.